Saniye içinde 4 yarışmacı elemelisin.
Berkay ele.
<laughs> At abini de elemezsin değil mi Simgeciğim? Canım kardeş, at abini de elemezsin artık. At... Size sütümü helal etmiyorum. Eleyince ne oluyor la? Sen boş ver kardeşim, sadece oyna, tamam mı? Elenenler şampiyon oluyor. Hatta kupayı da kendi aralarında paylaşıyorlar. Dokunulmazlık kolyesine sahip olanlar da kolye lanetliymiş. Allah'ın işine bak, hepsi ölüyor.
Bombayı diğer yarışmacılara ver.
Bomba kim? Üf, bomba gibiyim. Hadi afiyet olsun arkadaşlar. Top patladı. <laughs>
Dokunulmazlık kolyesi sende at hırsızı ve 60 saniye içinde 4 yarışmacı elemelisin.
Beni elemezsen sana unicorn ayarlarım. Ya beni böyle kandırabileceğini düşünüyorsan doğru düşünüyorsun. Beni elersen sana yarasamı zorla yediririm. Yarasa bence yararlı bir hayvan. Öyle olmasa yaramasa derlerdi. Hava mı soğudu ne? <laughs> Ben seni seçtim çünkü beni geçtin. Arkamdasını sezdim, kusura bakma leydim. Ben birinciydim, geldi yerine keyfim. Yok ki burada dengim, ben parkuru geçtim. Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Elimination Tower oynayacağız. Yani bu oyunda Eleme Kulesi adında bir yarışmaya katılacağız.
Abi burası elleme kulesi, sen çok yanlış geldin.
Ne?
Gel buraya, kaçma.
Ve oyunumuza geçmeden önce bu kızın sakallarını kaç seneden beri uzattı, sırada günün sorusu var. Şimdi bir yarışmadasınız, tamam mı? Ve birilerini elemeniz gerekiyor. Kimi hangi sebepten elerdiniz, bunu yorumlara yazabilir misiniz? Ve dilerseniz artık eleme kulesinde birilerini ellemeye başlayabiliriz.
Merhaba, benim adım Bruce Dapples. En sevdiğim meyve de Apples. İşte bu da yarışacağınız eleme kule... Kız kulesi.
Şu mutluluğa bak, ilk oyunda eğlenecekler haberleri yok.
Bir yarışmayı kazanan yarışmacı dokunulmazlık hakkına sahip olacak ve diğer yarışmacıları eleyebilecek. Elenen yarışmacılar da kendi arasında bir yarışmaya tabi tutulacak ve kaybeden eleme kulesine tamamen veda edecek. Yardımcı asistanım Merry Christmas şimdi bize gösterecek.
Neyi gösterecek? Nereye geldik lan biz? Bize nasıl ölüneceğini gösterdi herhalde. Bu arada bir insanın adı Mutlu Yıllar olabilir mi lan? Yılbaşında doğdu da tebrik mi ettiniz?
Turnuvanın en son yarışmasını kazanan da eleme kulesinin şampiyonu olacak. Kulesi mi olacaktı? İlk yarışmamız yumurta avı. Altın yumurtayı ilk bulan yarışmacı yarışmadan birini elemeye hak kazanacak.
En azından yumurtaya dönüşmedik be. E bu 40 yıllık taşvan gibi zıplıyor, kimliğini hemen benimsedi. Taşvan olduk gülücük. Ulan sen söylemesen ben zürafa olduğumuzu sanıyordum. Ben at tavşanıyım. Bence mükemmeldi. Daşvanlar bile nasıl ses çıkardıklarını bilmiyorlar. Aha, altın yumurta masanın orada. Herkes o yumurtaya koşturuyor değil mi? Herkes o yumurta. Allah kahretsin. Yumurtayı bulan kişi Ahmet Efe Ahmet'i eledi. Dedi ki burada iki tane Daşvan Ahmet fazla. Daşvan olduk gülücük. Evet, arkadaşımız mükemmel tespitine devam ediyor. Aha, yumurtayı gördüm. Ya yavaş koş, nasıl koşuyorsun? Bu başka bir daşvan bu ve Ele beni gitsin.
Acun abi bu yumurtayı bulmadı, kendisi yumurtladı.
Bakalım Ceyda kimi eleyecek?
Vur bana.
Ulan şu tırmanışlara bak, yarışmayı kazanacağız diye bordo bereli kesildiniz. Bu arada yumurtayı çorap bulmuş. Çorap daha öteki eşini bulamıyor. Yumurtayı nasıl buldu? Aha gördüm ağacın dibinde. Onu ben alacağım, çok umutluyum. Çok umutluyum, ben çok iyi bir tavşanım. Çok harika. Aa ben dokundum. Lan ben niye alamıyorum? Bana yumurta mı dokunuyor? Onu bulduğunu söyleme, onunla piknik yapalım. Bakalım hava kimi eleyecek?
Sen anan yani.
Bu oyunda normal ismi olan yok mu hiç? Çorabımın tekini bulamayınca annem bana hep diyor ki çorabın gezintiye çıkmış. Aynı bunun gibi. Ben görebiliyorum ama alamıyorum. <laughs> Yo ne yumurtası, burada yumurta yok ki. İstediğim herhangi bir birini eleyebiliyorum. Havayı eledim. Çünkü çok havaya girmişti. <laughs> Ulan Daşvan bile cukki giyiyor. Üstüne cukki oturmuş kardeş. Evet, yumurtayı Sevalon Freud buldu. Bakalım kimi eleyecek. At hırsızını eledi. Allah Allah, ben bu ismi nereden tanıyorum ya? Bu elenenler kısmı Daşvan çiftliğine dönmüş.
Elemeler. Dokunulmazlık kolyesi sende Simge ve 60 saniye içinde 4 yarışmacı elemelisin.
Berkay'ı ele.
At abini de elemezsin değil mi Simgeciğim? Canım kardeş, at abini de elemezsin artık. At... Size sütümü helal etmiyorum.
Bana ne bakıyorsun? Berkay'ı elesene.
Lan elendim zaten, sen ne olsun istiyorsun ya? Eleyince ne oluyor la? Sen boş ver kardeşim, sadece oyna tamam mı? Elenenler şampiyon oluyor, hatta kupayı da kendi aralarında paylaşıyorlar. Dokunulmazlık kolyesine sahip olanlar da kolye lanetliymiş, Allah'ın işine bak, hepsi ölüyor.
At hırsızı Ahmet, Vur Bana ve Ahmet Efe elemeler için aday gösterildiniz. Eleme yarışmamız Ray Malifalitiko, Ray Şalimalitiko, Lay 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 lay, loy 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 loy.
Lay, malifalitiko, ray, şalimalitiko, lay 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 lay.
Önünden geçecek olan hızlı trenleri aklında tut ve onun hakkındaki sorulara doğru cevap ver.
Trenler de maşallah çok hızlıymış, tren yapıyorlar.
İlk vagon yeşil miydi?
Ne bileyim lan, benim başka bir şeye aklım gitti. <laughs> Ama sanırsam hayır, yeşil değildi, turuncuydu. Turuncuya neler neler yaptılar. Hiç aklımda tutamadım ki.
Hiç turuncu vagon var mıydı?
İnşallah. Bu sefer en öndeki vagon değişmiş. Turu bindiriyor. Tur tur bindiriyorlar.
Dördüncü vagon yeşil miydi?
Ya şu vagonları düzgün yollayın, dikkatim dağılıyor. İkincisini hatırlıyorum, yeşil de o sapık olan. Evet diyeceğim ama dördüncü vagon neydi biliyor musun? Fuşya rengiydi. Muhtemelen sen bile bilmiyorsun. Biraz daha hızlı geçsin.
Hiç turuncu vagon var mıydı?
<laughs> Sen ne diyorsun? Hepsi turuncu değil miydi? Tek aklımda kalan şey vagonların geçtiği.
İkinci vagon mor muydu?
Onu bilmiyorum ama bu soruları kim soruyorsa yarışmadan sonra onunkiler olacak. La yeter, daha 1 milyonluk soruya ulaşamadık mı?
Hiç iki farklı renkte vagon var mıydı?
4 tane farklı renkte vardı, bu da sana kapak olsun. İsteyince zeki olabiliyorum.
Evet, elenen yarışmacı.
Lan ne bekletiyorsun, acun musun sen?
Ahmet.
Bu nasıl eleme? Çocuğu hayattan elediniz.
Bye. Sattım sattım. Bu neydi?
Şimdiki yarışmamızın adı Kerimcan Durmaz.
Ben hala oyundan bir şey anlamadım. Kesin şimdi bu şampiyon olur.
Bombayı diğer yarışmacılara ver.
Bomba kim? Üf, bomba gibiyim. Sen oyunu çözememiştin, al bari bombayı çöz. Bana ne yapıyorsunuz lan siz? Hadi afiyet olsun arkadaşlar. Top patladı. Kardeşim adın vur bana vurayım sana değil. Lan bana ne yapıyor köşeye götürüp? Ben hala anlamadım ki bu oyun nasıl oynanıyor. Bunların beni haritanın köşeye atma fantazisi var ya. Ulan Şamaroğlu'na döndü. Gel biz burada takılalım, o patlasın. Bana yol vermeyi düşünmeden önce sana verdiğim yolda yürümeyi öğren. En iyi top benim. Keşke böyle bağırmasaydım. He ne oldu? He. Asıl bana ne oldu? Tebrikler at hırsızı. <laughs> Dokunulmazlığı ben kazandım. Ama bu size dokunacak.
Elemeler. Dokunulmazlık kolyesi sende at hırsızı ve 60 saniye içinde 4 yarışmacı elemelisin.
Boş ver şimdi elemeye falan da, bu madalyon mudur, kolye midir nedir, pahalı bir şeye benziyor. Ben bunu kapalı çarşıda okuturum. Ama okutamam. Adı üstünde kapalı çarşı. <laughs> Beni elemezsen sana unicorn ayarlarım. Ya beni böyle kandırabileceğini düşünüyorsan doğru düşünüyorsun. Beni elersen sana yarasamı zorla yediririm. Yarasa bence yararlı bir hayvan. Öyle olmasa yaramasa derlerdi. Hava mı soğudu ne?
100 Robux'un videodan sonra hazır.
Ya kardeşim her şey maddiyat mı, para mı? Evet. Dansını beğenmedim. Nefes alışını beğenmedim. La elenince ne oluyor hala anlamadım. Şimdi anlarsın kardeşim.
Simge, Hava, Ahmet Efe ve Sevalon Froy elemeler için aday gösterildiniz. Eleme yarışmamız Ramazan topu. Halatın başıyla sonunu birleştirip bulmacayı tamamlayın.
Şimdi biz buradan onların can çekişmesini izleyeceğiz. Şurada iki tane yol var gördüğünüz gibi. Bu ipi birleştirip iki yolu da birbirine birleştirme.
İzlemesi çok güzel. Sana muska takmışlar.
Evet kardeşim, tüm kötülükleri yanımdan kovuyor. Gördüğünüz gibi. <laughs> Lan nasıl oluyor bu? Ya bu kesin şampiyon olacak. Sabahtan beri oyunları sorguluyorsun, elenmiyorsun da.
He, anladım.
Lan yarışma bitti.
Sonuncu olduğun için elendin Simge.
Simge gidiyor.
Evet arkadaşımız eleme kulesine değil hayata veda etti.
Şimdiki yarışmamız bizde illa her oyunda bir top olacak. Ağaç parkurunu tamamlayın.
Abi aklımda tek bir soru var. Bizi kim soyup da bunları giydirdi? Merdiveni atlayamadım. Burada matematik sembolleri var. Seni Instagram'dan çıkardım. Ağzına bir tane çarptım. Evdeki çöpleri dışarı çıkardım. İnşallah da kendimi toplayacağım.
Lan merdivenin neyini anlamadın? Arkadaşlar yukarıda kalmanız gerekiyor, aşağıda değil. Kalınmıyor.
YouTube Premium'la reklamsız YouTube ve YouTube Kids uygulamasında reklamsız videolar. Çocuklar ritmi.
Yok.
Ya Acun abi bunlar çok mızmıkçı ağlıyorlar.
<laughs> Niye çarpmada durdunuz la? Birbirinize mi çarptınız?
Elemeler. Dokunulmazlık kolyesi sende Elf Nugget'ı ve 60 saniye içinde 4 yarışmacı elemelisin.
Merhaba canım kardeşim. Bayan gözlüke gözlüklerini çıkarmışsın, bugün daha bir hoş duruyorsun. O kadar iltifat ettim. Bunlar yalakalık falan değil. Bunlar hep gerçeği söylüyorum. Ceyda eleyecek kesin beni de. Gözlük seni en azından akıllı gösteriyordu.
Berkay'ı ele Elif.
Lan elendim zaten. Neyin peşindesin sen ya?
Sevvalon Freud, Çorap, At Hırsızı ve Vur Bana elemeler için aday gösterildiniz. Eleme yarışmamız Çekiçen. Parkuru geçip Acun abiye ulaşın.
Reis tamam sakin ol, şampiyon olacağım derken canından olacağım.
10 seconds later.
Bravo kardeşim, şampuan oldun. Atmen, Atmen.
Çorap, Vur Bana ve Sevvalon Freud maalesef süreniz bitti ve elendiniz.
Ya şimdi elenince ne olduğunu gördün mü? Gerçi nasıl beceriyorsan yine sana bir şey olmadı.
Şimdiki yarışmamız zengin koca avcısı kadın. Etrafı kazın ve altını ilk bulan kişi siz olun. Kazmak için T'ye basın.
Yeri kazıyorum ama altın bulmak için değil, mezarınızı kazıyorum. Ahmet Efe altını buldu, bravo kardeşim. Ne ara buldun, altının bundan haberi var mı?
Elemeler. Dokunulmazlık kolyesi sende Ahmet Efe ve 60 saniye içinde 3 yarışmacı elemelisin.
Anlamadım oyunu ama güzeldi. Şu oyunu anlayan bir kişi var mı ya? At abini de elemezsin değil mi? E süre doldu.
Ahmet Efe verilen sürede 3 yarışmacı elemeyi başaramadığı için elendi.
Oğlum böyle de elenilmez lan.
Sıradaki yarışmamız Mısır. Gel gıçımı ısır. Piramitten ilk çıkan sen ol.
Lan neyi bekliyorsunuz? Gitseniz birisinin ölmesini bekliyorlar ya. Evet mantıklıymış. Kimse de demiyor ki aga ne yapıyorsun? Birazcık mantıklı düşünün ya. Koyu renkteki kiremitlere basarak geçeceksin. Size mantık desem abi biraz daha üstüne yoğurt koy dersiniz. Çok basitti, inanmazsınız, ayak parmaklarımla geçtim. Ben seni seçtim çünkü beni geçtin. Arkamdasını sezdim, kusura bakma leydim. Ben birinciydim, geldi yerine keyfim. Yok ki burada dengim, ben parkuru geçtim.
Elemeler. Dokunulmazlık kolyesi sende at hırsızı ve 60 saniye içinde 2 yarışmacı elemelisin.
Berkay abi yine yakışıklısın. Hep yakışıklıydın.
Berkay ele. Berkay ele Elif. Unicornlar peşinde.
Şimdi bu iltifatların bir işe yarayacağını düşünüyorsan doğru düşünüyorsun.
Dünyanın en iyi YouTuber'ısın.
Tamam kes artık, seni elemedim.
Eleme yarışmamız Elon Musk, kulenin tepesine ulaşın.
Şimdi bu kulelerin en altından başladılar, en üste çıkmaları gerekiyor ama buradan onları izleyemiyoruz bile. Evet, kulenin tepesine ilk olarak hava ulaştı.
Sonuncu olduğun için elendin Elf Nugget'ı.
Ben de tuvalette aynı böyleyim.
Ve final yarışmamız Elleme Kulesi. İlk olarak hücrenizden çıkmak için doğru anahtarı bulmanız gerek. İkinci olarak yanlara basarak duvarın üstünden geçmelisiniz. Üçüncü olarak dönen ışınlardan karşıya geçmelisiniz. Ve son olarak dönen direğe tırmanıp tepeye ulaşmalısınız.
Oğlum bu ne lan? Beni askere yine mi aldılar?
Yeşil platforma ilk ulaşan kişi Eleme Kulesi'nin şampiyonu olacak. İyi şanslar finalistler.
Çıktım mapus damlarından, artık öğüte gerek yok. Sorunlarım var. Ya benim bu tarz şeylerde kafam, beynim, al kafam, beyin, kafam, beyin, kafamla beynim yer değiş. Tabi tabi oradan geçiliyor. Ben zaten yüzmeye gelmiştim. Burayı neden bu kadar dar yaptınız? Burun deliklerim bile daha geniş. Mesnevi'den ders aldım. Seni kim itiyor orada ya? Van Gölü canavarıyla kapışıyor sanırsam. Kanatları falan da var herhalde, konmaya çalışıyor. La kızla dalga geçerken süre bitti, ben yeşil podyuma basmayı unuttum.
Ve yeni şampiyonumuz At Hırsızı.
<laughs> Ödülüm nerede? Beni de mi aşağı atacaksınız? Lan yine mi ödül yok? Ben anneme ne götüreceğim? Bari şu kızı verin de anneme gelin götüreyim.
Yanlışlıkla kazandı.
Yo, hepsini planlamıştım, tamam mı? Gördüğünüz gibi heykelimi dikmişler. Ve heykelim çok tuhaf hareketler yapıyor. Ben oynarken eğlendim. Umarım.